Alperen Oyunda hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Crazy Craft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle boğuluyormuşum lan ben. Ne zaman? Kim itti? Huu! Bunlar ne oldu böyle? Neyse. Cadı. No please. No. Ağzına osurdum. Tövbe tövbe. İlla videomu bozacaksınız değil mi? İlla videomu bozacaksınız. Allah belanı. Bütün canavarların Allah belasını versin. Bu ne ya? Dalınır mı ya? Öyle hayvan gibi dalınır mıyız? Resmen adam G modda. Neyse arkadaşlar. Creeper adamsın. Patla. Patlatma bam dedi. Neyse. Evimizin içine bir güzel girelim. Evin içine açıl kapandı. Evet. Birazcık bilgisayar oynayalım hadi. O Minecraft. Oh yes Minecraft. Evet, ekran kartı uçtu. Evet, ekran kartı uçtu. Nedense ekran sesleri falan geliyor. Şu kıyafetlerimi falan ben çıkartayım. Arkadaşlar şöyle koyayım. Şöyle böyle koyayım. Ulan. Ne alaka? Bir dakika. Bir dakika. Pardon arkadaşlar, bug olmuş. 5 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demin o bug'ı düzelttim. Şu bu ne? Pardon arkadaşlar. Pardon. Kreative'ye girmiştim. Onları şey attım, lava attım. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle evi düzelteceğim ben. Kusura bakmayın cidden arkadaşlar. Yani cidden çok özür dilerim. Yani kusura bakmayın. Video da gitti zaten. Böyle video mu olur? Neyse. Klavye. Klavye yok. <coughs> Anne, klavyem kayboldu.
Klavyemizi de koyduk. Tamam şimdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O bak şimdi. Bak, kreativeyi de düzelttim. Şimdi size buradaki sakladığım sırrı göstereceğim arkadaşlar. Evde ben neler gizliyorum. Çok eski zamanlardan beri bu Survivor'ı oynuyorum. Bakın o günler ne yaptım. Bakın. Golden Apple. Golden Apple bize enchantlı gold. Şimdi 64 tane. Ama onları kullanmayacağım. <coughs> Neyse geldi. Görünmezlik. Koy dolabı. Boz. Ne jump boost. Ne o? Jump boost, tamam. Tamam. Jump boost için. Evet artık tavşanız. Evet artık tavşana dönüştük arkadaşlar. Bım bım bum. Hey cadı bak. Ben tavşan oldum. Bak ben de cadıyım artık. Bak kazanıma. Oo. Hangisiydi o? Koy bunu. Lan herhalde. Na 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 na. Bak cadı, ben buradayım. Nerede kaldı cadı? Mama mama mama. Nerede kaldı cadı? Ben bunu içerim. Orada canım dolar. Geride kaldı cadı. Lan lan lan. Cadı böyle dolmuyormuş. Gerizekalıyım. İç iç iç. İç. Hayır. Olmaz. Cidden öldük ya. Cadı tarafından öldürdük. Hayır tavşanlarım. Evet cidden arkadaşlar kusura bakmayın. Cidden öldük ya. O zırhları almam lazımdı benim. Neyse. Şimdi o cadıyı bir güzel bir patlak yiyeceğim. Uç. Yapamadık. Hayır. <coughs> Tamam. Tikleri buydu. Kaç kaç bebeğim. Kitap almışlar. İç. Oh. Tamam içtik. Süperiz. Gerizekalı mal ya. Hayır hayır bu potion potion. Potion'u bırak. Hayır bunu iç. Hayır görünmezlik.
Evet arkadaşlar, şu anda <coughs> cadıyı ilgilendirmiyoruz. Konuşmadığım için özür dilerim. Cidden. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. <coughs> Yani like at. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Cidden şey oldu. Minecraft kapandı. Her aksilikte beni buluyor kardeşim. Her aksilikte beni buluyor. Nedense arkadaşlar. Bir kere daha aksilik olursa videoyu bitireceğim. Ya hadi ya. Üf. O ok bitmez. Siktir git. <coughs> O hayır bitmez dedi. Işığımızı da kapatalım. Lan kapat. Tamam. Tamam. <clears throat> Şunu açayım. Şunu da düzelteyim ya. Tamam. Kapat şunu. Şunu giyeyim ben. Elbise falan. Pantolonu. Aa, burada. Ya şunu al. Şöyle şeyleri olalım cidden arkadaşlar. Şimdi nasıl gözüküyor? Tipime bakın. Arkadaşlar. Şuraya gelelim. The potion, potion. The potion içelim. Potion, potion, do, do, do. Bir şey şu anda bana söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda cidden sıkıntı çekiyorum. Bu ne? Aynen. Aynen, bu yüksek can dolduruyor. Şunu full dolduralım canımızı. Artık ölürsünüz, evet. Göt. Geri zekalı. Mal ya. Alayım. Örümcek gözü. Örümcek gözü yedim.
Ben şimdi neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Lan tam hoşçakalın derken skinim geldi. Neyse, hoşçakalın. Bir kere daha video gelecek. Sonra yeni serimizden bir kere daha video gelecek. Bugün çok fazla video gelecek. O yüzden kısa kısa videolar çekeceğim. Ve hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye.